Önce selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Elbistan Pazarcılar Başkanı Alaaddin Kayabaşı. Bizim sosyal medyada pazar yerlerimizin tamamen yandığını söylemişler ama öyle bir şey yok burada. Sadece bir arkadaşımızın tezgahının sobanın biraz fazla yanıp da üzerinde naylon plastik olduğundan dolayı hafif bir hasar var. Pazarlarımızda şu anda hepsi aktif, tezgahlarımızın tamamı gördüğünüz gibi açık. Yani herhangi bir sıkıntımız yok Allah'a şükür. Pazarımız açık, yani bir sıkıntımız yok. Tüm de halkımızı pazarımıza bekleriz. Pazarımızda herhangi bir hasarımız da yoktur. Yangınla ilgili problemimiz kalkmış arkadaşlar. Bizim sadece bir şikayetlerimiz var. Pazar yerlerimizin tamamen şu anda soğuk. Kışa girdiğimizden dolayı rüzgarlar böyle sirkülasyon yapıyor içerisinde ve üşüyoruz. Onun için de pazar yerlerimizin etrafının tamamen kapanmasını ve çatılarının da su akıtıyor. Suların da tamiratlar yapılmasını istiyoruz. Biraz bakım zarfımız da var. Gördüğünüz gibi akşamlar lambalar da yanmıyor. Tadilatlarının yapılmasını istiyoruz. Yani bu ortamlarımızı daha güzel, daha bir hijyenik ortama sağlamasını istiyoruz yani.